Kurtlar Vadisi dizisinin konseyin olduğu oda burası.
Tahkikatı tamam mıdır?
Tamamdır efendim.
Kendisi hakkında son olarak söz almak isteyen var mı?
Öncelikle inanılmaz sevimli bir ekipleri var. Enerjimiz inanılmaz tuttu.
Çok güzel bir manzarası var. Karşımda Dolmabahçe Sarayı'nı görüyorum. Bir yandan Galata'yı görüyorum. Muhteşem Boğazımız. Gerçekten çok güzel bir yer. Arkadaşlar yeni bir videodan herkese merhaba. Şu anda bulunduğum yeri tahmin edenler olabilir. Kurtlar Vadisi dizisinin bir konseyi vardı, bilenler vardır. Hatta diziyi tekrar tekrar izleyen çok sayıda arkadaşım var. Belki onlardan birisi de siz olabilirsiniz. İşte konseyin olduğu oda burası.
Tombalacı Mehmet kardeşimiz konseyimize kabul edilmek üzere bekliyor.
Tahkikatı tamam mıdır?
Tamamdır efendim.
Kendisi hakkında son olarak söz almak isteyen var mı? Buyur Hüsrev abi.
Tombalacı Mehmet alemde sicili temiz bir arkadaşımızdır.
Burası gerçekten çok güzel bir otel ama diyeceksiniz ki abi ShiftDelete nokta net'te oda incelemesi mi yapacağız? Hayır arkadaşlar, sadece buraya geldiğim için bu özel ortamı sizlere göstermek istedim. Tabii ki teknolojiden bahsedeceğiz. Kurtlar Vadisi Konseyi'nin de burada çekildiği otel halen devam ediyor. Gayet de güzel işletiyorlar. Çok güzel bir manzarası var. Karşımda Dolmabahçe Sarayı'nı görüyorum. Bir yandan Galata'yı görüyorum. Muhteşem Boğazımız, gerçekten çok güzel bir yer ve burayı daha da teknolojik hale getiren bir girişim var. Ben de bu girişimi ve ürününü sizlere göstereceğim ama öncesinde şuralara bir dolaşalım. Sonrasında teknolojiyle ekranlarınızdayım. Az önce gezmiş olduğumuz bu otel Kurtlar Vadisi fanları için çok özel bir yer. Hakikaten ben de diziyi çok severek izleyen, hala da etkisinin devam ettiğini düşündüğüm çok özel bir içerik olduğunu düşünüyorum. Şimdi geldik teknolojiye arkadaşlar. Bu otelin bir odasındayım. Bu odaya geldiğimde benim gibi bir teknoloji tutkununun en çok neye ihtiyacı var? Aslında iki şey söyleyebilirim. Bir, internet; iki, enerji. Ama bazen öyle zamanlar oluyor ki çantanızın içerisine adaptör ya da kablo koymayı unutmuş olabilirsiniz. Başıma bir iki defa geldi. Veya yurt dışından buraya bir turist geldi. Örnek veriyorum Çin'den, İngiltere'den veya Amerika'dan, kendi adaptörü Avrupa standartlarına uyumlu değildi. Nasıl şarj edecek, bir adaptöre ihtiyacı var. İşte her iki problemi de ortadan kaldıran bir girişimi şimdi sizlere tanıtacağım. Bu girişimin adı Voltbot. Şu anda yanımda herhangi bir adaptör ya da kablo olmasa da şarj ihtiyacımı bu odada karşılayabiliyorum. Bunu nasıl yapıldığını göstereceğim. Çünkü yatağımın hemen kenarında o cihazı görüyorum arkadaşlar. Şimdi bu teknolojiyi kullanacağım ve bize nasıl faydası var Sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Arkadaşlar hemen yatağın başucunda bu cihazı görüyorsunuz. Cihaz oldukça iyi duruyor. Malzeme kalitesinin iyi göründüğünü söyleyebilirim. Şimdi şurada iki tane uç var. Bunlardan bir tanesi Type-C, bir diğeri de Lightning. Yani genelde iki uçtan birisine ihtiyacımız oluyor. Tabii ki Type-C çok yoğunluklu ama hala Lightning'e de ihtiyaç devam ediyor. En azından mesela benim AirPods Pro ilk sürüm olduğu için o Lightning girişli. O nedenle bu çıkışa da ihtiyacımız var ve her iki çıkışta var. Ama diyeceksiniz ki ben telefonu oraya mı koyacağım? İsterseniz koyabilirsiniz ama şöyle çıkarttığınız zaman bakın bir makara sistemi var. Epey de uzadı. Hatta siz yatakta uzanırken de telefonunuz şarj olurken bir yandan telefonunuzu da kullanmaya devam edebilirsiniz. Böyle bir mekanizması var. Ama şimdi kabloyu taktığımda şarj olmuyor. Neden? Çünkü kullanmak için birkaç işlem var. Şimdi onları nasıl yapacağınızı sizlere göstereceğim. Zaten yapmanız gerekenler cihazın üzerinde yazıyor. Şimdi adım adım onları beraber yapacağız. Cihazın üzerinde bir Q R kod var. Şimdi o Q R kodu okutacağız. Tıkladığım zaman doğrudan beni mağazaya gönderdi. Voltbot uygulamasını indireceğim. Bir onay veriyorum. İndiriyor. Hızlı bir şekilde indirdi. Aç diyorum. Bluetooth'a izin vermem gerekiyor. Çünkü şöyle akıllı bir yöntem yapmışlar. Hem otellerin hem hastanelerin hem de farklı kurumların bu cihazları hızlı bir şekilde kullanabilmesi için cihazın internet bağlantısına ihtiyacı yok. Böyle güzel bir fikir var. Cihaz doğrulama işlemlerini düşük güç kullanan Bluetooth'la gerçekleşiyor. Bence bu çok mantıklı olmuş. Çünkü cihazı bir kullanıcı gözüyle anlatıyorum ama aslında bu cihaz işletmeler için de misafirlerine sunabilecekleri ek bir hizmet olduğu için kurulumu kolay mı zor mu? Oradaki soru işaretlerini gidermesi için de bu bilgiyi vermem faydalı olur diye düşünüyorum. Yani bu cihazı internete bağlamanıza gerek yok. Şimdi uygulama geldi. Siz de bir yandan ekran kaydımı izliyorsunuz. Türkçe devam ediyorum. Cep telefonumu vereceğim. Başla diyorum. Bize bildirim göndermek istiyor. Tamam. Bir form dolduracağım. E-mail kısmında geliştirmeler devam ediyor. Ama şu anda herhangi bir sorun olmaması için Hotmail, Gmail gibi bir hesap kullanırsanız iyi olur. Şirket e-posta adresleri için geliştirmeler devam ediyor. Ben onun nedenle Gmail hesabımı kullanıyorum. Kayıt işlemi için gerekli olan formu doldurdum. Bana bir kod gelecek. Kod geldi. Onayladım. Bu ekranda kart bilgilerimizin girilmesi isteniyor. Sebebi tıpkı bir scooter kullanır gibi düşünün. Yani ihtiyacınız olduğu zaman size A noktasından B noktasına götürme konusunda kısa süreli bir hizmet veriyor. İhtiyacınızı karşılıyor. Siz de onun karşılığında ücretini ödüyorsunuz. Tıpkı burada Voltbot da aynı yöntemi izliyor. Siz bu imkandan faydalanırken düşük de olsa bir bedel ödüyorsunuz. Bu bedeli de dijital olarak ödediğimiz için buraya kart bilgilerimizi de giriyoruz. Kart bilgilerimi de girdim ve başla diyorum. Kameraya erişmek istiyor. İzin ver diyorum ve şu anda tarıyor. Hemen Q R kodu okutuyorum. Okundu. Şu anda Bluetooth'tan haberleşiyor ve haberleşti. Yani bu cihazın internete bağlı olmasına gerek yok. Bence güzel bir yöntem olmuş. Bu arada patentli bir ürün olduğunu da söylemiş olalım. Tebrik ediyorum. Şimdi bir saatlik bir kullanım için başlatıyorum. Otomobili şarj eder gibi elektrikli otomobili olanlar bu konuda çok da sıkıntı çekmeyeceklerdir diye düşünüyorum. Bir saatlik şarj sürem başladı. Kabloyu çekiyorum.
Taktım ve görmüş olduğunuz gibi yüzde altmış dörtte şarj etmeye başladım. Bu arada şarj gücünü merak edenler olabilir. Maksimum yirmi watt gücünde şarj ediyor ama ilerleyen zamanlarda farklı cihazlarla daha yüksek hızda şarjlarda olacaktır diye düşünüyorum. Olay sadece bir cihazı şarj etmek değil. Bakın burada dönüştürücü de var. Yani siz eğer az önce saydığım farklı ülkelerden geldiniz, onların priz tipi çünkü biraz farklı. Şuradaki mekanizmayı kullanarak yine cihazlarınızı şarj edebiliyorsunuz. Şu anda kullanımımız başladı. Bu arada ek bir bilgi daha verelim. Burada telefonumuz tamamen şarj olduğunda şarj bağlantısı kesiliyor ve size ekstra bir ücret yansıtılmıyor. Bunun da gayet kullanıcı dostu bir uygulama olduğunu söylemiş olalım. Kullanıcı dostu demişken yani mesela böyle özellikler benim çok hoşuma gidiyor. Her şey gelir odaklı değil. Az önce şarj imkanı için düşük de olsa bir bedel ödemiştik. Şimdi buradaki dönüştürücü hizmeti ücretsiz. Yani memleketinizden gelirken, Amerika'dan, İngiltere'den, Çin'den gelirken getirdiğiniz bir adaptörünüz var ama Türkiye uyumlu değil. Buraya taktığınız zaman kullanmaya başlayabiliyorsunuz ve bunun için Voltbot sizden para istemiyor. Onu da belirtmiş olayım. Şu anda Kurtlar Vadisi dizisinin çekilmiş olduğu otelde bu girişimi sizlerle paylaşmak istedim. Burası gerçekten benim için de önemli bir ambiyansa sahip olan değerli bir yer. Kurtlar Vadisi'ni izleyenler benim ne demek istediğimi anlayacaklardır. Buradaki girişimi ve sunduğu teknolojik çözümü sizlere anlatmak istedim. Bu arada şu anda bulunduğumuz otel gibi işletmeler veya hastaneler veya üniversite gibi çok sayıda misafiri olan ama şarj konusunda adaptörünü, kablosunu unutan kişilere hizmet vermek isteyen işletmeler buradaki cihazı ek bir katma değerli servis olarak misafirlerine sunabilirler. Bir güzel haber daha şu: eğer bir işletme sahibiyseniz ve tamam benim bu cihaza ihtiyacım var oluyor, benden habire adaptör istiyorlar, benden kablo istiyorlar, verdiğim kablo gidiyor bir daha geri gelmiyor, adaptör her zaman bulamıyorum vesaire diyen işletme yöneticileri Voltbot buradaki cihazı sizin işletmenize, otelinize, hastanenize, üniversitenize ücretsiz olarak veriyor ve siz anında herhangi bir yatırım bedeli olmadan buradaki hizmeti misafirlerinize sunabiliyorsunuz. İhtiyaç duyduğunuz bütün bilgileri videonun açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım. Hem Voltbot'un web sitesini, hem sosyal medya hesaplarını, hem de telefon numarasını sizlerle paylaşacağım. İşletme yöneticileri mutlaka irtibata geçebilir veya şu anda bizi izleyen, evet abi ben geçen bir otele gitmiştim, adaptörümü unutmuştum, yanımda kablom yoktu, keşke böyle bir hizmet olsaydı diyenler belki etrafındaki işletmeleri de bu videoyu gönderebilirler. O nedenle paylaşmanızda fayda var.
Pınar Ekerim ben, A on bir Bosporus Otel F and B Müdürüyüm. Burada gerek düğün organizasyonları, gerek toplantı organizasyonları, gerek özel yemekler, bunların hepsine destek oluyoruz. Bunun dışında da esas önemli görevimiz evinizin uzağında, evinizin konforunda, rahatlığı sunan odalarımızda bütün misafirlerimizi ağırlıyoruz.
Yurt dışından gelen misafirlerimiz çok oluyor. Dolayısıyla priz uyumu yaşadığımız durumlar özellikle çok oluyordu. Bunların çözümü için destek aldık. Şimdi daha rahatız. Hem misafir memnuniyetimizi sağlıyoruz hem de bizim için iyi geri dönüşler oluyor. Öncelikle inanılmaz sevimli bir ekipleri var. Enerjimiz inanılmaz tuttu. Biz görüşmeyi başlattığımız andan itibaren on gün sonra bütün aşamalar tamamlanmış ve biz misafirlerimize bu hizmeti sunabilmiş durumdaydık. Dolayısıyla inanılmaz hızlı bir sistemleri var ve kesinlikle süper bir enerjileri var.
Ve geldik videonun sonuna. Güzel girişimler var. Teknolojik çözümleri seviyoruz. Girişimlerimizi seviyoruz. Girişimcileri seviyoruz. O nedenle bu videoyu sizlerle paylaşmak istedik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.